Evet, bugün Clash Royale oynayacağım. Bu çok mantıklı, çok stratejik bir destedir. Bak şu şapa bak ya. Ya her şeyde para amına. Hay hay lan, çek amına koyduğumun pek. Götü kalkacak, şeyi basacak. Ben de bir Fethullah Gülen'e savunacağım. Fethullah Gülen be. Bu haysiyete endama bak amına. Deş. Ananızı sikeyim. Geri git, geri git, geri git. Helalsin lan. <laughs> Kara nerf getirin ne olur amına koyayım. Daha ne yapması lazım ya? <laughs> Desteğe bak, öndeyim amına. Hadi hadi ananı sik. Of, dur, dur. Belki bombadan oklar. Kaybettim değil mi? Kaybettim. Ananı sikeyim, kaybettim. Ben bu oyunu kaybettim. Bu desteğiyle bir sikime çıkamam onu. <laughs> Siktir ya. Oğlum ne oldu benden orospu çocuğu ha. Ben sırf böyle sikim sikim kartlar kullanıyorum diye bana orospu çocuğu diyorsunuz. Herifin kullandığı karta bak amına. O zaman ben Pekka'yı koyayım kanka. Şu tankları bir öldürsün ama. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Devi öldür, devi öldür öl. Devi öldür öl. Ha tamam. <laughs> Helal lan sana. İyi Pekka'sın be. O zaman şeyi buna saklıyorum çünkü Giant atabilir. Veya direkt şunu atayım. İskeletler de ölsün. Ha siktir. Kuleye mi attı lan? Öyle bir şey yaptı diyorsam amına koyayım. Herif alıyor amına koyayım. Herif öldürücü beni. Anamı vurun, vurun, vurun. Neyiniz var neyiniz yok vurun. Allah aşkına goblinler. <gasps> Kuleyi aldım, kuleyi aldım. Şuradan koy ama. <laughs> Hadi siktir, hadi siktir. Aa, intihar ettim az önce intihar ettim. Niye o kadar da kötü? O çok daha kötü olabilirdi bu arada. Yaptığım az önceki saçmalık çok daha kötü sonuçlanabilirdi. Ananızı Öyle değil. Ha siktir. Onun da Pekka'sı var. Ben ne yapacağım? İronik bir şekilde Pekka benim desteği counterlıyor amına koyayım. Şunu şöyle koysam, şöyle vursa, şuna da oklarlar diye dilene dilene amına. Amına koyayım, bir tane daha Pekka attı ama. Ananın amı kanka. İksir mi sıçıyorsun ya? İksir sıçıyor amına. Tabii ona at amına. Hak ettiğimi buluyorum. Hak ettiğimi buluyorum yani, hak ettiğimi buluyorum. Allah aşkına. Clash Royale oynamayın, oynuyorsanız da benim gibi oynamayın anasını s**.